Oyun severler DK Gaming'e hepiniz hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra kesintisiz bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve tabii ki de bunun için iyi pizza, güzel pizzayı seçtim. Bu arada güzel bir haberim var. Buna şu anda biz 4. bölümde böyle sonsuz bir şekilde devam ediyor gibi gözüküyor olsak da 5. bölüm yolda, haberiniz olsun bilmeyenleriniz varsa. Ve böylece bir Bonfire Festivali daha geldi ve geçti. Veda etmek her zaman zor gibiydi. Ben bunları hani tekrardan böyle aynı etkinlikler olduğu için çok fazla devam ettirmekten yana olmuyorum açıkçası. Yeni şeyi bekliyorum, yeni content'i bekliyorum. Hani 5. bölümü bekliyorum, hikaye kısmını. Daha önce bildirilen pizzacı kısa bir atıştırmalık molasından yeniden açıldı. Bugünün PH'sı Oliver ile Za gerçekleriyle sona eriyor. Bakalım neymiş? Za dostları, benim adım Oliver ve sizin için bazı Za gerçeklerim var. Hadi başlayalım. Bir oturuşta kaç dilim yiyebilirim? Bir oturuşta açıkçası 8 dilim pizza yiyebilirim. Yani bu bir tam pizzaya tekabül ediyor. Tekamül, tevekkül, teşekkür ediyorum. Yani pizza yedikten sonra pizzaya bir de teşekkür ediyorum üstüne. O kadar da kibar bir insanım ve pizzalara nazik davranan bir insanım. Siz de pizzalara aynı şekilde nazik davranın. New York'ta bir adam 10 dakikada 45 dilim yiyerek dünya rekorunu ele geçirdi. 10 dakikada 45 dilim. Ha. O zaman ona pişirmeye devam diyorum. Saygılar. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Za. Yani 45 dilim biraz iddialı. Yani birazcık iddialı yani. Hani böyle birazcık iddialı. Oyuna giriş yaptık. Zazum'dan margarita ve zeytinli, ama tabii ki de margarita tarifini unutmuş gibi gözüksem de hatırlıyorum şu anda. Şok edici biber aroması, güçlü sos tadı uyumlu, bir o kadar da yoğun. Tamam, geç, bahçemde şu toplamadığım şeyler vardı. <laughs> Hemen bir bunları toplayacağım. Tabii ki de elimdeki tohumları harcayacağım. Çünkü ben bu tohumlara para ödedim. Sizi... Aa, zeytin. Soğan mı? Ver soğan ver. Ver soğan da ver. Başka da almam. Hadi bunu alırım bir de bak. Bak para biriktiriyorum. 5. bölüm geliyor, para biriktireceğim ha. Tamam mı? Herkes kendine dikkat etsin. Tamam. Şimdi nerede kalmıştık? Burnuma leziz bir koku geldi. Bana bir pesto ve peynirli pizza yapabilir misin? Yapabilirim. Hemen bir pestolu ve peynirli pizzamız yola çıkıyordu. Bu yolculukta yanına bir de Margarita. Şey var, fesleğen var, o kesin de. Fesleğen dışında ne var? Hah, başka bir şey yokmuş, tamam. Ve bir de tabii ki de kırmızı soslu bir margarita. Margarita da margarita gidiyor şimdi. Ve bir de zozum siparişimize iki tane de kuryemiz için peynirli ve yanında da zeytinli pizza yapacağım. Yani kuryemiz için derken kurye yemeyecek tabii ki de. Müşterilere götürecek. Şimdi sen burada dur. Sen burada saklanacaksın. Seni de burada muhafaza edeceğim ve sen de burada saklanacaksın, tamam mı? Evet, sıradaki zazun siparişi neymiş? Bir domatesli. Tam o sırada sonunda pesto soslu pizza yapan bir yer bulduğum için çok mutluyum. Yani burası pizza dünyası. Hala yapmayan bir pizzacı varsa bence kendine ben pizzacıyım demesin. O kesin yani. Sizinki de mükemmel olmuş. Ve gördüğüm herkese ne kadar memnun kaldım anlatacağım. Anlat. Git ve uzak uzak diyarlara benim ne kadar iyi pizza yaptığımı anlat, tamam mı? Bana bir Joker pizza. İçerisinde bunun şey var. Mor renk var. Patlıcan vardı. Ay, pesto soslu Joker pizza mı? Tabii bozdun ama bütün büyüyü şu an. Şu an kafamda rengini yapamayacağım ki ben onun. Patlıcan var da pesto yeşil biber olsa bir de şey koysak, sucuk koysak, al sana Joker. Bir tane domatesli. Yani şimdi domatesli derken domates soslu değildir. Çünkü genelde domates sosunu belirtmiyorlar. Oyunu çözdüm bu anlamda. Sen böyle git. Tamam mı? Tamam canım. Sen git hadi. Hadi git sen. Kokuşmuş yorgo. Çok kolay. Kokuşmuş yorgo nedir? Soğan ve hamsiden oluşur. Ama benim şöyle bir sıkıntımız var şu anda, o kadar depolayacak yerim yok. Neyse, buna da bir çözüm bulacağız. Domatesi şöyle koysak. Gerçi bir tane kalıyormuş fazladan yer. Sen de şöyle geçsen. Sen öyle geçsen. Sana oraya koysak.
Ta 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 ta.
Satatatatata. Satata.
Ta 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 ta.
Deniz kızı seslenir benden içeri. Sen ne deyince gitmesine bayılıyorum bu arada. Hayır, şey de yapmıyor. Buna yaptırmıyor. Bunu ilk defa fark ettim bu detayı. Robot yapmıyor bunu. Neden? Koskoca oyunda şu robotun, Megabyte'ın yapmadığı tek şey bu mu? Burada bir şey var. Selam, nasıl gidiyor? Bir bakalım. Tamam, bir sucuklu pizza, teşekkürler. Bayağı konuştun kendi kendine. Bayağı bayağı kendi kendine konuştun sen. Al. Al bakalım. Buna yer kalmadı. Ay. Sen böyle git. Ne olur birisi şu zozumları elinden alsın. Ay çok iyi. Çok fazladan yaptım yani. Hani <laughs> Zamanın al bakalım. Sorun değil, hepimiz hata... Ne hatası ya? Hatasız yaptım. İki zeytin, ha bir zeytini eksik verdim. Tüh bana. <laughs> Domates, biber, patlıcan yok yok, rahmetli yormayalım. Şimdi domates zeytinli pizza. Rahmetli sana az domates koyacağım. Sana domatesi az koyacağım. Bakayım vallahi iki tane zeytin yapmışımdır. Ben bir tanesini vermiş. Aynen. Biliyorum, kendimi artık tanımaya başladım. Sen çöpe git. Keşke atmasaydım çünkü müşterilere belki oradan verebilirim. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bir soğanlı, bir biberli, bir mantarlı. Bir soğan, biber, bir mantar. Üçünde de sosis olsun, hepsinde pesto. Soğan, biber, mantar. Hepsi pesto. Çok kolay bu ya. Bak şimdi soğan, biber, biber ve mantar. Değil mi? Bu kadar. Çok kafiyeli oldu bu arada. Soğan, biber, mantar ve bu kadar. Ve şu an hızlandırmayı kullanma ihtiyacı bile duymadım ya. O kadar yoğun yaptım ki tabii duyacağım ama şimdi. Heh, çünkü yani yeter. Hayır, Zazumu bitirince böyle yapacak hiçbir şey bulamıyorum şey anlamında. Yine mi yanlış yaptım? Allah beni kahretmesin. Hepsine sosis koyu ayrı. Bu kadar kolay. <laughs> Bu kadar kolay dedikten sonra hata yapmak gerçekten. Selam evlat. Oğlum Benjamin bana dükkanınızdan bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Ben de şahsen neydi belirsiz insanlara pek bayılmam. Şahsen. Burada benim adım Hamilton mı, Jamison mı? Herkes bana Jami der. Sanırım bugün peynirli pizza yiyeceğim ama yarısına biraz da sosis ilavesi isteyeceğim. O dilimleri de yarın kahvaltıya saklayacağım. Şimdi bak Yamin. Benjamin'in babası Yamin. Bak şimdi. Senin o dilimleri kahvaltıda yiyeceğini, akşam yemeğinde hangi öğünde yiyeceğin benim umurumda değil. Tamam mı? Şimdi benim kafamı burada niye karıştırıyorsun? <laughs> Peynirli pizza yanına sosis. Ha? Of, bir tane şu siparişi isteyecek ya. Ay delireceğim artık ben bu oyunu oynarken. Ay, bir tane şuradan çıkarmam gereken şey padişah fermanının içerisinden sadece peynirli pizza ve yarısına sosis istiyor oluşu. Hayat hikayesini anlattı bana ya. Ay delireceğim. Hayır bunu git.
Git babaannenin gününde ye. Tamam mı? Yamin. 2 margarita pizza alabilir miyim? Bir daha akışkan garip peynir olmasın. 2 kere fırından geçir. Tamam. Akışkan garip peynirsiz margarita nasıl olacak ben de bilmiyorum. Yani sadece fesleğen ve domates ve hamur olacak. İşte yani renkler ve zevkler tartışılmaz. Yani bunu bu oyunda her bölüm ama her bölüm hissediyorum. Yani gerçekten renkler ve zevkler tartışılmıyor. Bir şuradan bir şuradan bir şöyle. Bu ne gelmiş ki buraya? Lokal. İrem'i ziyaret edeyim bir. Kafam dağılsın. Al İrem, sana benden bir yıldız. Sana da yıldız. Ekleyene ekliyorum. Ekleyene güzel yapmış. Tavşan etkinliğinden yapmış. Gözümden kaçmadı. Vay canına. Burası baş döndüren bir pizzacı olmuş. Burası benim şeye benziyor. Hafiften dükkanıma. Allah'ım Allah'ım. Şu tatlılıklara bak, kıskandım. Ben yine dekorasyonumu değiştireceğim. Pizza, pesto, jambon. Lütfen pizzayı 4 dilime ayır. Pizza, pesto, jambon. Pizza. Pesto. Bak Duygu, pesto. Şimdi bu çöpe gitti. Niye? Çünkü süre bitti. Pizza, pesto, jambon. Şimdi, sadece jambonlu pestolu pizza desen ölür müsün? Neyse. Ah. Hani benim zazum? Ben zazumu kabul et dedim. Dedim ama yani. Yaptığım pizzalar boşa gitti. Bir karmaşa yaşadık burada. Malzemelere giden fiyat. Tamirat. Sonraki gün. Para biriktireceğim. Yani böyle mükemmel bir dekorasyon yapacağım ya. Mevsimler değişir, zaman ilerler ama pizza sonsuza dek kalır. Bunu sakın unutmayın. Pizza sonsuza dek kalır.
Ta-ta-ta-ta-ta.
Yani. Domatesli geldi. Her birinin tişörtünde ayrı bir şey var. Malzeme var. Bunlar NPC'ler yeni geldi galiba. Demek burası kardeşimin elinden düşürmediği pizzacı. Sen Benjamin'in abisi misin? Duyduğuma göre pizzaya pesto koyuyormuşsunuz. Sen bana iş mi koyuyorsun <laughs> der gibi. Pardon da pizzaya başka ne koyacaktık yani? <laughs> Ha, sen domates sosu var diye alındın. Biraz üzüldün.
Biraz 3 tane peynirli pizza. <laughs> Bu pizza o kadar yağlıydı ki yansımamı görebiliyordum. Kudur. Beni kandıramazsın, menüde var, bana bak. Gerçekten pestonun pizzada olabileceğini mi düşünüyorsun? Ha, düşünüyorum. <laughs> Peh, sen ve kardeşim ikiniz de ahmaksınız. Pestonun pizzada domates sos kadar güzel olabileceğine imkan bile vermiyorum. Ve bunu kanıtlayacağım. İstersen iskan ver, tapu da ver, tamam mı? Allah Allah, gitti. Karides balık sayılmaz. O yüzden et ve peynir kısmını anladım. 3 tane peynirli vardı. Şimdi de iyi, bunlar sıfırlanmış. 3 adet peynirli pizzamız Zazum için hazır olmakla beraber aynı zamanda bu <laughs> ne istiyordu bu ya? Ekstra çıtır. Senin ekstra çıtırına daha şimdi. <laughs> Ne olacak yani? 5 dakika daha fırında 2 kere geçirirsen ne olacak? Geçirilmezsen ne olacak? Sen Supreme yapmayacağım. Canım Supreme pizza yapmak istemiyor. Ben tavuğu nasıl unuturum? Haklısın. Çok haklısın. Tavuğa resmen sebze muamelesi yaptığım için özür dilerim. Zeytin sossuz küçük dilim lazım. 8 dilime böl. Zeytin sonsuz. Sossuz zeytin diyorsa sen bayağı peynir ekmek zeytin. Peynir zeytin ekmek. Bayağı sen bunu yiyeceksin yani. Neyse. Az laf çok pizza. Hadi. Hadi. Bir şey soracağım. Buna ne diye sormak istiyorum. <laughs> Asla pizza yemeyecek. <laughs> Ne? Türkçe ders niteliğinde bir pizza görüyoruz. Şimdi bu cümleyi ayıklayacağız. Pesto ve soğan diyor. Bir kere peynirden bahsetmemiş. Ama biz ne yapıyoruz? Peyniri koyuyoruz. Bu kesin. Sonra birisi de diyor ki birine yarı tavuklu, yarı jambonlu. Ama ikisi de pestolu ve soğanlı olacak. Yani anladık. Anladığımızı düşünüyorum. Yani aslında istediği şey yani ben burada kendimi birazcık şey gibi görüyorum. Böyle bir ressam gibi yani. Resmen müşterilerim bana bir resim tarif ediyor ve ben onları pizzaya döküyorum. Ateş üfleyen de işte böyle yani. Hani böyle bir, hep bir zozum.
Hep yani böyle sürprim yapmayacağım ya. İstemiyorum. Kokuşmuş yorgu da yapmayacağım. Çok moralim bozuk. Dün bir önceki şeyden dolayı, günden <laughs> dolayı. 2 peynirsiz zeytinli sucuklu pizza. Tamam, 2 peynirsiz zeytinli, yani zeytin istiyor. O zaman otomatik olarak sos da istiyor. Peynir istemediği için böyle tuhaf bir şey ortaya çıkıyor böylece. Böylelikle 600 dolara da tekrardan gelmiş olduk. Bilmiyorum, bir hayırlı olsun alırım yani. Genelde kendimi alışveriş yapıp dükkanın dekorasyonunu değiştirmekle geçirirdim ama şimdi bir tık daha bekleyeceğim. Zeytinlerin aslında ben öğrendim. Ben öğrendim teyze. Allah. Aa, da sen ne? Sen <laughs> zeytin dedin, zeytin mi istiyorsun sadece? O zaman al bakalım. Al al al. Al bakalım. Yani umarım bundan istiyordur.
No, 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 no.
Teyze hayatım bu pizzayla mı değişecek? <laughs> Çok sevindim.
Da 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 da.
Satatatatatatat. Vegan pizza. Al. Al al. Megabyte yapsın sana vegan pizzayı.
Oh, da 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 da.
<laughs> Bütün zor işleri robota kitlemeyi düşünüyorum. Ha, geldi. Kıymalı ve sebzeli bir pizza alacağım. Ne deniyordu ona? Dilimlendiğinde halkalara bölünüyor. Soğan halkası. Kıymalı mı? Soslu peynirli sosisli soğanlı pizza. Soslu peynirli sosisli. Şimdi soslu derken sen pestocu muydun? Burada bir şey var şu an. Bir şeyin içine çekiliyorum. Tuzağın içine çekiliyorum gibi hissediyorum. Sosisli ve soğanlı. Sosisli ve soğanlı pizza. Tamam. Tamam. Bu. Budur inş yani. Ha. Bu pizzayı neredeyse kedilerim... Demek kedilerim var çok fazla bu arada. Ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi? Kesinlikle anlıyorum. Bilmiyorum. Pesto işi bana yaş geldi. Ben hamsilerimi pizza sosuyla istiyorum ama onun yerine bir de ikiye dilimle. Sen nereden biliyorsun ki sen bizi mi dinliyordun? Sen benim burada hamsi pizza yakıştıramadığım konum, durum açıkçası peynir oluş. Yani peynir ve hamsiyi pek... Ama ben sağa götürüyorum, sola gidiyor. Yani pizza sosu dediği şey kırmızı sos herhalde. Herhalde öyledir yani. Sana al. <laughs> Ay senin kafan da o kadar küçük ki gözükmüyorsun bile. Yarı sosisli, yarı zeytinli ve yarı sosisli, yarı sucuklu. Anladım. Yarı sosisli. İkisinde de sosis var. Diğer yarısı zeytin, diğer yarısı sucuk anladığım kadarıyla. Evet ve kalanlarını şöyle tamamlarsak belki bir tane de fazladan bir müşteri kazanabiliriz. O pişene kadar bu gelse umarım doğru anlamışımdır. Allah'ım. Ya ama ya. Ama ya. Bir şey oldu orada. Pişirmenin milyonlarca yolu var. Izgarası yapılır, haşlanır, fırına verilir, sotelenir. Tamam. <laughs> Evet. Güzel kâr ettik. İtiraf ediyorum. Güzel kâr ettik. Yani hiç Zazum'la çok uğraşmadım ama son iki tanesine böyle bir fire verdik. Yoksa ben şimdi dekorasyona bayağı iyi bir para harcayabileceğim. Buradan bunu çıkarıyorum. Karakterime yeni bir şeyler ekleyebiliyor muyum? Tişörtümü değiştirmek istiyorum. Niye bu var ki? Bu olsun. Saç iyi, bu da iyi, bu da iyi. Tamam. Evet. Burada noktalıyoruz ve bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hem yeni bölümü heyecanla bekliyorum hem de kısa bir aradan sonra tekrardan dönüşümde ne kadar mutlu oldum ve heyecanlı olduğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve DK Gaming'e abone olmayı unutmayın. Ki zaten bunu biliyorsunuz ama olsun tekrar söylemek istedim. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.